Evet sevgili öğrenciler, 2021-2022 eğitim öğretim yılı 6. sınıflar için 1. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. İlk bölümde boşluklar verilmiş, doldurmamızı isteniyor. Birinci cümlede cemaatle kılınan namaz evde tek başına kılınan namazdan 27 derece daha fazladır. İlk boşluğumuz 27 olacak. İkinci cümlemiz Allah dört büyük kutsal kitap dışında suhuf adı verilen denilen küçük kitapçıklar da göndermiştir. İkinci boşluğumuz suhuf. Üçüncü boşluğumuz Ramazan'da yatsıdan sonra kılınan 20 rekatlık sünnet namaza teravih adı verilir. Üçüncü boşluğumuz teravih. 4. Hz. İsa aleyhisselam ile aynı dönemde yaşamış Yahya aleyhisselamın babası olan, kendi de oğlu gibi kötü insanlar tarafından şehit edilen peygamber Zekeriya aleyhisselamdır. Son cümlemiz ilk vahiy 610 yılının Ramazan ayının 27. gecesi Kadir Gecesi'nde Hira mağarasında geldi. 5. boşluğumuzda Hira olacak. İkinci bölümde doğru yanlış cümlelerimiz var. Kendisine kitap verilen peygamberlere Resul denir. Doğru. Kur'an Allah tarafından indirilen ilahi kitapların sonuncusudur. Doğru. Namaz abdestini bozan her şey teyemmüm abdestini de bozar. Doğru. Emanet peygamberlerin akıllı ve zeki olmalarına denir. Yanlış. Dört büyük ilahi kitaptan biri olan Tevrat Hz. Davut'a indirilmiştir. Yanlış olacak. C bölümünde eşleştirme sorularımız var. Yılda iki kez kılınan iki rekatlık vacip namazdır. Bayram namazı olacak bu. Vitir namazının üçüncü rekatında tekbir aldıktan sonra okunan dualardır. Bu kunut duaları olacak. Namazda örtünmek anlamına gelen hazırlık şartına verilen isim setri avret olacak. Namaz kılmak için yönümüzü döndüğümüz kıblemiz olan Allah'ın evi Kabe olacak. Son cümlemiz suyun bulunmadığı ya da suya ulaşmanın mümkün olmadığında alınan abdesti ise teyemmüm adı veriyoruz. D bölümünde 5 vakit namazın rekat sayıları sorulmuş. Sabah ilk sünnet 2, farz 2. Öğlen ilk sünneti 4, diğerleri verilmiş zaten. İkindi ilk sünneti 4, farzı 4 olacak. Akşam farz 3, son sünnet 2. Yatsı ilk sünnet 4, farz 4, son sünnet 2. Vitirde 3 rakam olacak.
Son bölümde 15 tane çoktan seçmeli soru var. Her soru 4'er puanmış. Tevrat Hz. İsa'ya, Kur'an-ı Kerim Hz. Muhammed'e, Zebur Hz. Davut'a, İncil Hz. Musa'ya. Kitap verilen peygamberler ve kitapları eşleştirmelerde hangileri doğrudur? İkinci ve üçüncü şıklarımız doğru. Yani şıkkımız doğru şıkkımız C şıkkı. Başına gelen hastalıklara ve felaketlere sabrıyla tanınan peygamber Hz. Eyüp Aleyhisselam olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Namazın her rekatında okunan sure Fatiha suresi. 3C. 4. Aşağıdaki durumlardan hangisinde abdest bozulmaz? Terlemek abdesti bozmaz. Dördüncü sorumuzun cevabı da yine C olacak. Aşağıdakilerden hangisi namazın hazırlık şartlarından birisi değildir diyor. Yani namazın altı içinden altı da dışından olmak üzere, yani hazırlık ve içinde olmak üzere 12 tane şartı vardı. Hangisi diyor? Namazın hazırlık şartları başlamadan önceki şartlardan değildir diyor. Bu iftitah tekbiri C olacak yine. Namaz kılarken uyulması gereken şartlardan bir tanesi. Altıncı sorumuzda namazın son oturuşunda kade-i ahire sırasında hangisi okunur? Öncelikle tahiyyat, salli barik ve Rabbena duaları. Doğru şıkkımız B'de mevcut. Sabah ezanında söylenen Es-salatu hayrun minen nevm ifadesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? D şıkkında bulunan namaz uykudan daha hayırlıdır ifadesi olacak. 8. sorumuz aşağıdakilerden hangisi gusül abdestinin farzlarından birisi değildir diyor. Burnu yıkamak, ağzı yıkamak, başın dörtte birini meshetmek, bütün vücudu kuru yer kalmadan yıkamak. Doğru cevabımız C'de mevcut. Başın dörtte birini meshetmek gusül abdestinin farzlarından değil. 9. sorumuzda namazda ayakta durmak, namazda Kur'an'dan birkaç ayet okumak, dizleri, elleri, alnı ve burnu yere koymak. Açıklamaları verilen kavramların doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Ayakta durmak, kıyam, namazda Kur'an'dan birkaç ayet okumak, kıraat, dizleri, elleri, alnı ve burnu yere koymak, secde. Doğru şıkkımız B'de mevcut. 10. Eûzü Besmele, Fatiha Suresi, Subhaneke duası, birkaç sure veya birkaç ayet. Namazın ilk rekatında okunması gerekenler ile ilgili doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir? Önce Subhaneke duasıyla başlıyoruz. 3. Eûzü Besmele çekiyoruz. Fatiha suresi ve birkaç sure. 3, 1, 2, 4. Doğru şıkkımız B'de olacak sevgili öğrenciler.
11. sorumuz. 5 vakit namazın farzından önce erkeklerin okunması gereken kâmetin ezandan farklı cümlesi C şıkkında bulunan kat kâmeti salah olacak. 11C. 12. soruda boşluklar verilmiş. Bu boşlukları şu şekilde dolduruyoruz. A şıkkında bulunan Cuma namazı haftada bir kez Cuma günü öğle namazının vaktinde cemaatle kılınır. İmam farzdan önce hutbe okur. İlk sünneti 4, farzı 2 ve son sünneti 4 olmak üzere toplam 10 rekattır. Doğru şıkkımız A. 13. sorumuz. Namazda konuşmak, gülmek, namazda esnemek, namazda terlemek, namazın farzlarından birisini terk etmek. Yukarıdaki numaralanmış davranışlardan hangileri namazı bozar diyor. Namazda konuşmak, gülmek ve namazın farzlardan birini terk etmek 1 ve 4 B şıkkında bulunuyor. Ayakta kılınır, rükû ve secdesi yoktur. Dua niyetiyle kılınır, farz-ı kifayedir. Buradaki namaz, bahsedilen namaz cenaze namazı B şıkkı. 15. sorumuz. Aşağıdaki namazlardan hangisini camide cemaatle kılma şartı olmadan evde tek başına da kılabiliriz? Teravih namazı A şıkkında bulunan şıkkımız doğru. Evet sevgili gençler, sorularımız bu kadar. Umarım hepiniz için başarılı bir sınav olur. Hepinize yüz almanız dileğiyle.